Herkese merhaba. Merhaba. Haftalar önce başlayan hak, hukuk, adalet mücadelemizi bitirmek için çok uğraşıyorlar. İmamoğlu'nun diplomasının iptali ve tutuklanmasından sonra Saraçhane'de kimyasal gazlara, plastik mermilere, polis şiddetine maruz kaldık. Bunların bizi yıldıracağını zannettiler ama yanılıyorlar. Dün tutuklu arkadaşlarımızla dayanışmak için düzenlediğimiz konser sırasında arkadaşlarımız yalnızca taşıdıkları dövizler gerekçe gösterilerek hedef alınmış, sabah saatlerinde evlerinden, yurtlarından gözaltına alınmış, sonrasında yatarı bile olmayan suçtan tutuklanmışlardır. Bu açıkça göstermektedir ki iktidar öğrencilerin en temel haklarını, ifade özgürlüğünü, düşünce ve gösteri hakkını baskı altına almak istemektedir. Bizler bu hukuksuzluğu kabul etmiyoruz. Bir konser alanında barışçıl biçimde döviz taşıyan arkadaşlarımızın gözaltına alınması hiçbir hukuk normuna sığmaz. Bu sadece arkadaşlarımıza değil, tüm üniversite gençliğine, dayanışma duygumuza ve söz hakkımıza yönelmiş saldırıdır. Buradayız. Onları yalnız bırakmayacağız. İsimlerini, sözlerini, mücadelelerini sahipleniyoruz. Biz tüm tutsak öğrenci arkadaşlarımızı alana kadar mücadeleye, sesimizi her yerde duyurmaya devam edeceğiz. Biz öğrenciler susmayacağız. Arkadaşlarımızı geri alacağız. Çünkü biz haklıyız. Çünkü biz beraberiz. Çünkü biz birlikte güçlüyüz. Bizi tutuklayarak susturmak istiyorlar. Ama bilmiyorlar ki onlar birimizi aldıkça biz binler oluruz. Çünkü bu mücadele yalnızca bir İmamoğlu mücadelesi değil, yalnızca tutuklu arkadaşlarımızın mücadelesi de değil. Bu mücadele A K P iktidarının yıllardır Türkiye'de yarattığı antidemokratik, hukuksuz rejime karşı direnen herkesin mücadelesidir. Bu mücadele Hatay'da kaybettiğimiz on binlerin, erkek şiddetine kurban giden kadınların, varoluşu hiçe sayan L G B T I'lerin, Kaz Dağları'nda direnen köylülerin, gelecek umudu kalmamış tüm gençlerin ve bu ülkede her şeye rağmen hayatta kalmaya çalışan herkesin mücadelesidir. Arkadaşlarımız herkesin mücadelesini büyütülmek için cezalandırılmak istiyorlar. Arkadaşlarımızı serbest bırakın. Düşünce özgürlüğü suç değildir. Yaşasın öğrenci dayanışması!